Evet, basit bir gruplama sorusu daha. Yine karmaşık gibi gözüküyor ama çok basit bir soru. 2, 4, 6, 7 tane yolcu var. Bunlar aynı gün ve saatte 3 tane farklı uçakla Adana, İzmir ve Trabzon'a gidiyor. 3 tane uçak. 7 kişi bu 3 uçağa dağılmış olacak arkadaşlar. Hangi uçakta kaç kişi var? Bununla ilgili bile bize bilgi vermesi gerekiyor. Bakalım mı? Bu kişilerden bir kişi İzmir'e gitmiş diyor. İzmir. 1. Evet. Nesrin'in gittiği şehre toplam 2 kişi gitmiştir. Bu İzmir olabilir mi? Hayır. Bu Adana, Trabzon ya da Trabzon, Adana şeklinde olasılıkları göstereceğiz. Yani İzmir'e bir kişi gitmiş, Adana, Trabzon'dan birine 2 kişi gitmiş ki bunlardan bir tanesi Nesrin. Diğer şehre de 4 kişi gitmiş. İşte bu çıkarımı yaptığımız zaman soruyu çözüyoruz. Şimdi her gruplama sorusu olduğu gibi burada da biz 4 tane hücre yazmamız gerekiyor ki en fazla yolcunun gittiği şehirde de her yolcuyu bir hücreye koyabilelim. İzmir'e bir kişi gittiği için tek bir hücresi aktif. Bu ikinci şehre 2 kişi gitmiş ve bunlardan bir tanesi kim? Nesrin. Yazalım. Nesrin. Evet. Diyor ki K, M, P her biri farklı şehre gitmiştir. K, M, P, K, M, P ve K, M, P dedik. Bakın arkadaşlar, 3 kişi bunlar. Nesrin 4. kişi, geriye kalan Ö, L ve S zorunlu olarak burada.
Çok kolay soru. Şimdi bir şey daha var burada. Öncül daha var. Leyla ile Müjde aynı uçağa binmemiştir. Yani şurada 4 kişinin gittiği ve biri Leyla olan yolculuk hangi şehirdeyse oraya M gidiyor olamayacak. Ya K olacak ya P olacak. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorulara geçelim. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? Kesin olarak doğru olan Ö ile L'nin aynı şehre gittiği. Hangi şehir olduğunun bilgisi T ya da A, Trabzon ya da Adana. Ama aynı şehre gittikleri kesin. Soru 2. Kübra'nın Adana'ya ve Özgü'nün de Trabzon'a gitmediği biliniyorsa. Bakın, Özgü Trabzon'a gitmediyse Özgü nereye gitmiştir? Bakın, Özgü Trabzon'a gitmediyse Özgü diğer 3 kişiyle beraber Adana'ya gitmiştir. Kübra da Adana'ya gitmemişse, bakın bu Adana'ya gidenlerden biri de Kübra değilse, M ile L aynı uçakta olamayacağı için M'yi silmiştik. O zaman Adana'ya giden dördüncü kişi KMP'den kim olmak zorunda arkadaşlar? Pelin olmak zorunda. Seçeneklere bakıyoruz. Hangisi kesin olarak yanlıştır diyor. Pelin İzmir'e gitmiştir seçeneği kesin yanlıştır. Çünkü bahsedilen şu iki durum söz konusu olduğunda şart. Yani söz konusu olduğunda o zaman Pelin Adana'ya gitmek zorunda kalıyor. Şimdi şu durumu şartlı soru, yeni bir şartlı soru geleceği için kaldıralım. Evet. Son sorumuz, Leyla'nın Adana uçağında olduğu biliniyor ise, Leyla'nın Adana uçağında olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Şimdi Leyla Adana uçağındaysa arkadaşlar yine aynı noktaya geldik. O zaman iki kişinin binmiş olduğu ve biri Nesrin olan, değil mi? Nesrin miydi o? Evet, Nesrin olan uçak Trabzon'a gidiyordur. Nesrin Trabzon uçağındadır. Bu kadar. Burada sadece göstermek zor arkadaşlar. Bunu başarırsanız soru çok kolay. Evet, okul bilgi yarışması finaline kalan L ve Z finalde beşer soru yöneltiliyor bunlara. Yarışmacılar kendilerine geldiğinde, sıra kendilerine geldiğinde mavi, kırmızı, M, kırmızı, siyah, turuncu ve yeşil renkli zarflardan soru isteyebiliyorlar. Yarışma sonunda her yarışmacı her renk zarftan birer soru seçmiştir. Evet. Levent'in dördüncü soru için seçtiği zarfı Zafer ikinci soru için seçmiştir. Yani şurada bir işaret koymak istiyorum. Bu ikisi aynı olacak. Şimdi burada bizi yol almamızı sağlayacak olan şey sanırım üçüncü öncül. Levent de Zafer de art arda cevapladıkları üçer soru için sırayla yeşil, siyah, kırmızı renkli zarfları seçmiştir. Levent yeşil, siyah, kırmızı zarfı seçtiyse, evet. Son öncüle bakalım. Zafer mavi zarfı siyah zarfı seçtiğinden daha önceki turda seçmiştir. O zaman arkadaşlar burada tek yolumuz kalıyor. Yeşil, siyah, kırmızı. Yeşil, siyah, kırmızı. Neden böyle olmak zorunda oldu? Çünkü biz yeşil, siyah, kırmızıyı Levent için daha geriye alsak dördüncü turda yani 4 ve 2. sıradaki zarfların aynı olma şansına sahip olamıyor olacaktık. Şimdi Zafer mavi zarfı siyah zarfı seçtiğinden daha önceki bir turda seçmiştir. Evet, zaten olasılık olarak arkadaşlar. Bakın şöyle olmak zorunda oluyor burası. Mavi ve turuncu zarflar kaldı. Bu mavi ise bu da mavi. Bu turuncu. Bu turuncu. Yok, bu turuncuysa bu da turuncu. Bu mavi. Bu da mavi. Evet. Yani mavi ve turuncunun olasılıkları bu şekilde tablomuza gösterilebiliyor. Şimdi sorulara bakalım. Yarışmacıların ikisi de 3. sorular sonunda nokta nokta renkli zarftan soru seçmiştir. 3. tur sonunda her iki yarışmacı da hangi zarftan kesin soru seçmiş oluyor? Bakıyoruz. Zafer mavi ve turuncunun yanında yeşil, Levent'te siyah kırmızının yanında yeşil. Yeşil ikisi için de 3. tur sonunda çektikleri ilk ortak, tek ortak renkli zarf. Soru 2. Levent son soru için mavi, kırmızı, turuncu renkli zarflardan hangileri seçmiş olabilir? Turuncu ve maviyi 1 ve 3. Diyarbakır seçeneği. Aşağıdaki zarflardan hangileri yarışmacılar tarafından aynı numaralı sorular için seçilmiş olamaz?
Bakalım A seçeneği mavi ve kırmızı. Bakın 5. soru için bir olasılık dahilinde Levent maviyi, Zafer kırmızıyı seçmiş olabilir. Kırmızı ve turuncu. 5. soru için yine bu sefer Levent turuncu, Zafer kırmızıyı seçmiş olabilir. Siyah yeşil. Bakıyorum siyah Levent için 2 iken diğeri mavi ya da turuncu. Zafer için siyah 4. soru için iken Levent mavi ve turuncu. Dolayısıyla şu iki renk aynı sıralı soruda seçilmiş olamaz. Levent'in turuncu zarfı mavi zarftan önceki bir turda seçtiği biliniyorsa, Levent'in turuncu zarfı maviden önce seçtiği biliniyorsa şu durum gerçekleşmiş demektir. Onun için bu durum gerçekleştiyse Zafer için de bu durum gerçekleşmiş olacak. Bakın turuncu turuncu aynı renk. Hangisi kesinlikle doğrudur? Bu işte Levent'in son soruyu seçtiği zarf ile Zafer'in ilk soruda seçtiği zarf aynıdır, mavi.